Herkese Konur Sokak'tan selamlar. Geçen bu Ankara Kitap Evleri videosunda unuttuğum bir yer vardı. Onu ayrıca çekmek istedim. Şöyle Konur Sokağı bayağı güzelleştirmişler böyle şemsiyelerle Çankaya Belediyesi. Hemen burada e, Meşrutiyet Caddesi'nin den girdiğiniz zaman Konur Sokağı üçüncü binanın altında bu İmge Kitap Kafe vardır. Üst katı kafe, alt katı da e, kitapçı. E, Ankara'nın önemli e, kitapçılarından birisidir. Bunu geçen sefer göstermemiştim. üç kitap alana bir kitap hediye kampanyası varmış. Şöyle göstereyim. No on yedi Konur Sokak No on yedi'de böyle bir binanın altını süslüyor. Ee, önemli kitap evlerinden birisi. Burayı sizle paylaşmak istedim. Unuttuğum için burayı özellikle girmek istedim. Böyle gündelik dergilere de ulaşabilirsiniz bu arada burada. Böyle yeni çıkanlar.
Dergi var mı acaba?
Evet. Böyle insanları da çok rahatsız etmek istemiyorum. Birçok kitabı görebilirsiniz. Üst katı kafe, arkada bir bahçesi varmış. Ödüllü kitaplar bölümü var. Türk klasikleri bölümü var. Dünden bugüne çok satan şiir kitapları, büyük dünya klasikleri, roman, öykü, önerilenler. Böyle bir alan yaratmışlar. Bir kapıdan girdik, diğerinden çıkacağız. Üst katta kitaplık. Ankara'ya geldiğinizde burayı editörün seçtikleri yüz bir temel eser, ilk gençlik kitaplarından seçmeler, çocuklar için seçilmiş kitaplar. Bu raflara göz atmanızı tavsiye ederim. Üst kata da çıkıp bir bakalım. Evet. Üst katta çok zengin bir yer. Kafedekileri hiç rahatsız etmeyelim.
Tavan düzlemi var. Bu tavan düzleminin belli bir miktar süre altında yeni bir tavan düzlemi şurada gördüğünüz gibi oluşturma döşeme düşünün, bir beton örme düşünün, döşeme düşünün.
Evet.
O döşemenin belli bir miktar altında şurada gördüğünüz gibi bakın askılar, belli bir miktar altında yeni bir tavan düzlemi oluşturuyoruz. Yani
Ee, bu haftaki videoyu böyle kısa kapatıyoruz. Tek bir kitabevi. Bu arada bahçede kafesi var. Böyle self servis. Ankara'dan herkese iyi günler.